Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere odamda neler olduğunu anlamadığım şeyleri göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben yorum yazmayı unutmayın. Ben yorumlardan ilerleyen günlerde yorumlardan şarkı yapmayı düşünüyorum da. Yani yorum yazarsanız çok sevinirim. Neyse ben konumuza döneyim. Evet arkadaşlar. İşte benim birinci anlamadığım şey bu. Bu dediğim bu. Bakın ne olduğunu anlamışsınızdır. Efendim anne. Arkadaşlar özür dilerim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Annem acil beni çağırdı da. Çok pardon. Konumuza dönüyorum. Evet arkadaşlar. İşte siz anlamışsınızdır zaten ne olduğunu. Bu şekilde açayım şurayı. Yırtık gördüğünüz gibi. Biri yırtmış bunu. Normalde sonuna kadar olması lazımdı. Kimin yırttığını ben de anlamadım. Birinci anlamadığım şey buydu arkadaşlar. Şimdi ikinci anlamadığım şeye geçiyorum. Evet arkadaşlar. İkinci anlamadığım şey de işte burada. Gelelim ikinci anlamadığım şeye. Ben malzemeler topluyorum. Evdeki atık malzemeleri. Hepsini birleştirip bir şeyler yapmayı düşünüyorum ve malzemelerim yere düşmüş. Nasıl düştüğünü anlamadım. Bir de düşürmüş veya kendi kendine düşmüş, hiçbir şey anlamadım. Bu da ikinci anlamadığım şeydi. Yani son anlamadığım şeydi. Arkadaşlar bu videoyu hiç kısa çekmek zorunda kaldım. Çünkü acil <laughs> kahvaltı yapmayı unutmuşum ben. Kahvaltı yapacağım. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğenip paylaşın. Beğenip paylaşın. Güle güle arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.